Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özge.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bizler de çok iyiyiz hocam.
Ne güzel. Özgü, bugün gençler hakkında konuşalım istemiştik. Gençlerin sorunları nelerdir? Gençlerin hayalleri nelerdir? Bu Z kuşağının gelecek hakkındaki düşünceleri nelerdir? Ne dersin?
Gençlik çok umutsuz ancak çok bilinçli olduğunu düşünmekteyim. Çok iyi yetişmiş bireyleriz. Ancak yolumuzu şaşırdık. Yol üzerinde ışığı göremiyoruz. Ne yapacağımız hakkında bir fikrimiz yok ve savruluyoruz.
Sağ ol.
Umut istiyoruz açıkçası.
Umut istiyoruz. Peki sizin eksiklerinizi tamamlasak, sizin mühendis olarak yetişmeniz gereken seviyeye çıkarsak. Tabii bunun sebebini biliyorsun. Yani bugün Türkiye'de iki yüz tane üniversite var ve her birinde aynı düzeyde eğitim kalitesini yakalayamıyoruz. Ama bunların hepsini bir şekilde gidermiş olsak eksikliklerini, sizlere yurt dışında ve büyük fabrikalarda bazı çalışma imkanları sağlasak bu sizin hoşunuza gider miydi?
Elbette çok isterim yurt dışına çıkıp yurt dışına bir fabrikada, bir firmada çalışıp oradaki teknolojiyi öğrenip ülkeme dönüp ülkemde hizmet etmeyi ve ülkeme fayda sağlamayı çok isterim. Mutualist bir yaşam sergiliyoruz burada. Ülkem benden faydalansın ve ben de ülkemden faydalanayım. Maddi imkanlarımı sağlasın çok isterim. Bu benim için olumlu bir gelişme.
Bizim böyle bir projemiz var. Elimizdeki bilgilere göre iki bin otuz yılına kadar Almanya'nın on iki milyon işçiye ihtiyacı var. Dolayısıyla biz diyoruz ki öğrencilerimizin, gençlerimizin eksiklerini kapatalım ve Almanya'nın B M W, Siemens, Mercedes ya da işte Fransa'nın e, bu teknik eleman ihtiyacını biz karşılayalım. Ve hem Türkiye ile olan ilişkileri neticesinde Türkiye'deki teknolojik gelişmeyi sağlayalım. Hem gençlerimiz kısa zamanda hayallerine ulaşabilsin, hem de uluslararası hareketliliği sağlayarak uluslararası ilişkileri de daha iyi bir noktaya taşıyabilirim. Ee, önümüzdeki süreçte bu planı, programı hayata geçirmeyi çok arzu ediyoruz. Bizim e, Avrupa'daki teknolojinin bu noktaya gelmesinde çok emeğimiz var. Yani bin dokuz yüz altmışlarda e, Avrupa'ya giden işçilerimiz sayesinde e, Avrupa teknolojisi bu noktaya geldi. Halbuki e, İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olmuş bir e, Avrupa vardı.
Dolayısıyla e, şimdiki gençlerimizin Avrupa'ya e, katkı sağlaması hem Türkiye için hem de Avrupa için çok olumlu olacağını düşünüyoruz. Şimdi e, tabii bu arada şunu da söylemek isterim. Bizim e, maalesef gençlerimiz, e, geçen hafta Ostim'de karşılaştığım bir senaryoydu. E, bir mühendis kardeşimiz asgari ücretle çalışıyordu. Ve tabii inanıyorum ki bu da onu ve buna benzer durumda olan arkadaşlarımızı çok mutsuz ediyor. E, bunun dışında sizi ne mutlu eder, ne yapmak lazım? Beklentileriniz nelerdir?
Açıkçası önce yurt dışı konusuna değinmek istiyorum. Almanya, B M W, Mercedes firmalarından bahsettiniz. O firmalara dayanmak istiyorum. Öncelikle bu firmalara gitmek ülkemizin gençleri için e, muhteşem bir yol. Ancak burada iki yol ayrımı var. Gençlerimizin bir kısmı buradan kaçmak gibi düşünmekte, bir kısmı da gidip öğrenip geri dönüp Türkiye'ye hizmet etmek üzerine düşünmekte.
Evet.
Ben ikinciyi seçenlerdenim. Gitmeleri ve orada bir teknoloji öğrenmeleri, ülkemize geri dönmeleri ülkemiz için çok fazla, sağlıklı ve faydalı. Gençlerimiz için de aynı şekilde. Bunu kaçmak olarak düşünmemelerini isterim bir Türk genci olarak.
Evet.
Ne umut ediyorsunuz'a gelince ben beş yıl sonra ne yapabileceğimi düşünmek istiyorum. Bir hayal kurmak istiyorum.
Hı hı.
Ne alabileceğimi düşünmek istiyorum. Bir yatırım yapmak istiyorum. Eğitim anlamında daha fazla gelişmek istiyorum. Bunları bunları düşünürken de ülkem bana ne sağlıyor, sağlıyoru, cebime ne kalıyoru düşünmem lazım. Şu anki şartlarda geçim kaynağına baktığımız zaman bir genç olarak söylüyorum bunu. Yarın bir gün bunun bir kadın olarak evliliği, eşi, çoluğu, çocuğu var ve bunları şu andan düşünmek zorundayım. Beklentilerim bunları sağlarken ve bunları yaparken ben gözüm arkada kalmadan daha rahat ufuğa bakarak bu işlemleri yapmak istiyorum. Hayallerim bunlar.
Peki, bizim projelerimizden bir tanesi şu. Diyoruz ki devletimiz her Türk gencine örneğin on bin lira bir hibe versin. Sen bizim evladımızsın. Sen bizim bir tanemizsin. Al bu on bin lirayı. E, mümkünse git yurt dışında bir yerleri gez, dolaş, ister bir ay, ister iki hafta gel dese. Bu fikir sence nasıl karşılanır?
Hocam çok güzel hayaller. <laughs> Umarım gerçeğe dökülür.
Gerçekleşecek.
Bir genç olarak bunun olması. Gençlerin en büyük problemi arkalarında bir dayanak bulamamaları. Ve böyle bir durumda ülke bana bu şartı sağladığında ben ülkem arkamda diyebileceğim.
Hmm.
Ben bu ülke için okudum. Ben bu ülke için okudum ve bu ülke de bunun farkında.
Evet.
Ben bu ülkeye hizmet etmek istiyorum ve Türkiye bunun için elinden geleni yapıyor. Bu da benim bu ülkeden çıkmak gibi bir hayal bile aklıma gelmez bu durumlar, bu şartlar sağlandığında.
Çok vefalı ve e, çok iyi e, bir kuşaksınız siz. E, ben sizlerle e, çalışmaktan çok mutluyum. E, adil, özgür, e, eşitlikçi, e, iyi niyetli e, ve vefakar bir kuşaksınız. Şimdi bir projemiz daha var, ondan da bahsedeyim. Diyoruz ki e, <clears throat> devlet, devletimiz gençlerimize örneğin iki yüz iki yüz elli bin lira bugünün parasıyla bir kredi sağlasın. Ve bu krediyi gençlerimiz yüksek lisans ve doktorası için kullanabilsin, kendini geliştirmek için kullanabilsin. Ya da bir girişimde bulunacaksa, yani bir işletme kuracaksa, firma açacaksa oralarda değerlendirebilsin. Yeni mezun bir mühendis böyle bir imkanı nasıl görür sence?
Açıkçası muhteşem görür. Ee, bunun gibi girişimler olduğunu biliyorum ama elle tutulur bir veri yok e, ortalıkta. Yurt dışına çıkıp o eğitimi aldık. Konu sürekli aynı yere dönüyor, dolaşıyor, farkındayım ancak e, gençler Türkiye onlara destek, bu fikre muhtaçlar.
Hmm.
E,
Devleti ve milleti arkalarında görmek istiyorlar.
kesinlikle boşa yapmadım cümlesini kurmak istiyorlar.
Hmm. Evet. Dolayısıyla devletin, milletin arkasında olması gençlerimizi e, güçlü hissettirecek, daha emin hissettirecek, milletine ve devletine karşı olan saygısını, sevgisini de artıracak. Peki bu tabii şöyle de bir şey getiriyor. Yani bu tür kredilerin e, veriliyor olması e, sadece orta ve e, küçük ölçekli işletmelere verilen kredilerin ötesinde e, birçok ihtiyacı da giderdiği için topluma da e, bu finansmanın dağılması anlamına geliyor. Yani bu çalışmalar, e, finansmanlar, kredi ve destekler neticesinde işte kırtasiye de kazanıyor. Küçük işletmeler, parça satan özellikle mühendislik alanında firmalar da kazanıyor. Efendim lokanta da kazanıyor. Dolayısıyla toplumun birçok kesimi de bu kredilerden dolayı, dolaylı olarak istifade etmiş oluyor. İlk hamle, ilk ataletin atıldığı ilk güç önemli. Dolayısıyla bu gücü biz gençlerimize verdiğimiz zaman onların önünde durulamayacağını düşünüyorum. Çok iyi işler çıkacağını düşünüyorum.
Bir genç olarak ülkemizin enerji kaynaklarının farkındayım. Ben bu çağda farkındaysam benim üst çağlarım e, eminim bunları görerek yaşadılar. Türkiye'den çıkan enerjinin, madenin, e, Türkiye bu konuda çok zengin bir ülke.
Bunları kullanabilip e, refah düzeyimiz için, kalkınma için milli gelir olarak kullansak, e, linyiti, boru, bizim dünya kadar linyit ve bor rezervlerimiz var.
Toryum var. Hiç kullanamadık.
Toryumumuz var. Bunlar bize fayda sağlayan madenler ve bunların çoğu ülkemizde Avrupa birincisi çıkarım, çıkarımda. Bunların kazançları gençlere kullanılabilir, gençler bunlarla fayda sağlayabilir, ülkenin milli gelirine katkıda bulunabilir. Yani bunlar bizim için bir altın, altın değerinde. Bizim geleceğimiz için de çok önemli. Ben bunun farkındayım.
Bizim tabii enerji kaynaklarımız kısıtlı olduğu için, petrol ve doğalgaz kaynaklarımız olmadığı için enerjiye bağımlıyız. Türkiye'de güneş enerjisini her geçen gün daha fazla kullanıyoruz. Ama elektrik enerjisinin kullanımının da örneğin araçlarda bir maliyeti var. Yani akümülatör maliyeti var. Efendim bunların şarj noktaları meselesi var. Şarj süresi meselesi var. Şarj süresi de bir maliyettir. Yani o süre içerisinde aracı kullanamayacağız. Katma değeri yüksek ürünlerle bu enerji maliyetinden kaybettiğimiz e, bütçe oluşan cari açığı, bütçe açığını bir şekilde kapatmamız lazım. E, onun için yüksek teknoloji, ileri teknoloji ürünler üretmek durumundayız. Eğer bunları üretebilirsek o zaman çok daha iyi şartlarda e, yaşayabileceğiz ve sizi de istediğiniz gibi destekleyebileceğiz. Yani bor madenini çıkartıp da tonunu yüz yirmi dolardan satmak çok mesele değil yani. Bor madenini çıkarttıktan sonra işte gramını üç bin dolardan satabiliyorsanız, işleyip onu bir ürün içerisinde satabiliyorsanız o zaman iyi kazanıyorsunuz demektir. Burada bir küçük noktaya parmak basmak isterim. Bir cep telefonu firması, çok meşhur firmalardan bir tanesi. Yaklaşık ürünleri bin, bin yüz dolar, bin iki yüz dolar civarında, döneme göre değişiyor. Bunun maliyeti üç yüz dolar. İşte internette bulunabilecek bir değer bu. Bu ürünü üç yüz dolara mal ediyor ve bin yüz dolara satıyor. üç yüz doların içerisinde nakliyesi var, vergisi var, işte malzeme fiyatları var, personel giderleri var, reklam giderleri var. Buna rağmen üç yüz dolara mal ediyor ve bin, bin iki yüz dolara satıyor. Şimdi geçen gün Kılıçlar'da, Kılıçlar kasabasında muhtarla görüştük. Orada iki bin ton soğan üretildiğini öğrendik. Soğanın kilosunu bir liradan vermişler. Dolayısıyla iki bin ton soğan iki milyon liraya karşılık geliyor. Ve bütün köy altı ay uğraşmış, iki milyon lira kazanmış. Biraz önce bahsettiğim firma iki milyon lirayı sadece seksen bir saniyede kazanıyor.
Bizim köylümüzün altı ayda e, çapalamakla, ekmekle, efendim sulamakla, toplamakla, taşımakla, mazotu, gübresi, ilacı vesaire sarf etmekle e, ürettiği bütün maliyeti içinde bir lira aldığı soğanı o firma sadece seksen bir saniyede e, bütün köyün e, ürettiği kadar bir gelir temin ediyor. Şimdi katma değeri yüksek ürün bu demek ve bizim bu tür ürünleri üretmemiz gerekiyor. Bunun için de işte siz gençlerin, yani yeni teknolojiyi bilen, güncel bilgilere sahip, çalışkan, güçlü, enerjik insanların önünü açmamız ve sizlere destek olmamız gerekiyor. Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bundan sonraki başlıklarda, konularda yine bir araya gelmek üzere. Şimdilik genç arkadaşlara hoşça kalın diyoruz. Bizleri takip edin, bizleri arkadaşlarınıza tanıtın ve bizlerle birlikte olun. Hep birlikte size güzel bir gelecek inşa edelim. Sizin yaşayacağınız o güzel ülkeye ulaşalım. Sevgiler, saygılar, selamlar, hoşça kalın.